Toprak yatırımı yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli faktörler sırayla bahsetmek gerekirse öncelikle konuma bakmak lazım, lokasyona bakmak lazım. Yani hangi lokasyonda, nerede ve nasıl gelişmeye müsait bir yer olduğunu araştırmak lazım. Bunun için toprak yatırımında en önemli yer, toprak nasıl değerlenir? Toprak konut gelişimiyle veya sanayi gelişimiyle değerlenir. Çünkü sanayi gelişimi olmayan yerde konut olmaz. Konutun olduğu yerde de mutlaka sanayi olması gerekiyor. Onun için sanayiyi takip etmek lazım. Büyük şehirlerin arka bahçelerini takip etmek lazım. Onun için toprağın getirdiğini zaten hiçbir yatırım aracı getirmez. Bunun yıllarca testi yapılmıştır. Ben de 40 yıldır bunun testini yaptım. Çeşitli deneyimler, çeşitli aksiyonlarla ben de bunun deneyimini yaptım. Toprak her zaman dövizden, altından daha çok getirmiştir. Borsadan bahsetmiyorum. Çünkü benim müşteri kitlem biraz gariban kitlesi olduğu için çok da borsayla ilgilenmeyen bir kitledir. Bu arada şunu da söylemeden geçemiyorum. Tabii ki toprak alımında şuna çok dikkat etmek gerekiyor. İmara yakın. Sadece bunu ben söylemiyorum. Bütün ekonomistler imara yakın yerlerde tarla alınız diyor. Bizim çalıştığımız bölgede işte Trakya bölgesi. Trakya bölgesi nasıl gelişti? İstanbul'daki sanayi Trakya'da kurulmaya başladı yıllar önce. Çerkezköy Organize Sanayi, Çorlu Organize Sanayi, Velimeşe Organize Sanayi, Muratlı Organize Sanayi. Her yerde bir organize sanayi kuruldu ve fabrikalar hızla Trakya'ya doğru kaydı. Şu anda iki telli Trakya'ya geliyor. Çerkezköy ile Çorlu'nun ortasında bir yerde. Yeri istimlak edildi 1.600.000 metrekare. Bugün iki telli büyük sanayisinin buraya gelmesiyle de bu bölgeye gelmesiyle de çok büyük bir istihdam geliyor zaten. Bununla da beraber de bir göç alacak. 500 binin üzerinde tekrar göç alacak. Bizim yatırım için, yani toprakın getiri kazanması için sanayinin ve büyük şehirlerin kenarında, arka bahçesinde olması gerekiyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü başka türlü bir gelişim olması mümkün değil. Tarım arazilerinin tarımla gelişir ama tarım için alınan bir tarım arazisi de yatırım değildir. Çünkü tarım herkesin tarım yapamayacağına göre veya 300-500 metrekare yeri olanın tarım yapamayacağına göre tarım arazisi olarak değerlendirilmesi yatırımcı açısından sakıncalıdır ama çiftçi açısından çok kıymetlidir. Şöyle söyleyeyim, toprak her yerde her zaman kıymetlidir. Çünkü toprağın kıymetini anlatmak mümkün değil. Çünkü toprak olmasa yaşam olmaz.
Toprak olmasa dünya olmaz, toprak olmasa temiz su olmaz, gıda olmaz, yaşam olmaz. Bunun için tabii ki bizim ülkemiz büyüyen bir ülke, gelişen bir ülke. Her zaman yeni evlenen, ayrılan çiftler oldukları için, evlenen çiftler oldukları için bilakis ayrılan dediğim evinden ayrılan, baba evinden ayrılan çiftler olduğu için devamlı da bizim yaşam alanlarına ihtiyacımız var. İşte bizim kendi Sare Gayrimenkul olarak 40 yıldır yaptığımız da budur. Yaşam alanları oluşturuyoruz. Nasıl yaşam alanı oluşturuyoruz? İşte sanayiyi takip ediyoruz. Yine şehirlerin arka bahçelerini, imara girecek yerlerini takip ederek bu şekilde tam 40 yıldır biz binlerce kişiyi yer yurt sahibi, ev sahibi, bark sahibi yaptık. Eskiden sattığımız yerler şu an kat karşılığı verildi. Biz onun için şu an Çorlu, Ergene ve Muratlı bölgesindeyiz. Çünkü buralarda sanayi hızla büyüyor. İşte Muratlı Organize Sanayi Bölgesi. Muratlı'da lojistik üst olacak Muratlı bu limandan dolayı. Onun için bu bölgelere biz herkesi yatırımcı olarak takip etmesini diliyoruz. Tabii ki yurt içinde başka yerlerde de organize sanayi bölgeleri var. Ama organize sanayinin en büyüğü bizim nedir? Ekonomi şehrimiz İstanbul. İstanbul'un arka bahçesi. Çünkü öbür yerlerde her zaman hızlı bir gelişim olmamaktadır. Yani bir organize sanayi vardır ama hızlı bir gelişim yoktur. Belirli bir kısım oradan faydalanabilir. Ama İstanbul'un arka bahçelerinden, örneğin Tekirdağ ilçelerinden kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin her tarafında değil, dünyada yaşayan Türkler dahi buralara yatırım yaparak buralardan rant sağlamışlardır. Çünkü toprağın getirdiği rantı da hiçbir şey getirmez. Çünkü her zaman söylüyorum, toprak yatırımın öncüsüdür. Dövizi ve altını her zaman çiğneyip geçmiştir. Bunun Mehmet Karagöz olarak bende onlarca, yüzlerce örnekleri var, deneyleri var. Çünkü ben de ayrıca bir yatırımcıyım. Aldığım yerlerin büyük bir kısmını yatırım yapıyorum. Çünkü hepsini satmıyorum. Çünkü satarak para kazanamıyoruz biz. Biz yaptığımız yatırımlardan para kazanıyoruz. Onun için bu bölgeleri takip etmelerini biz veya bir başkasından mutlaka ve mutlaka tarım arazisinden yer almalarını ama imara girebilecek tarım arazisinden yer almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü imara girecek yerleri de artık gözünde bir izanı vardır. Bir de şehrin gelişmesine göre değerlendirilebilir. Örneğin şu an teknoloji çok önde biliyorsunuz. Google'a girdiğinizde 30 sene önce Çerkezköy dediğinizde 30 sene öncesini, 25 sene öncesini, 15 sene öncesini, 10 sene öncesini, 5 sene öncesini bu başka yerler için de geçerli. Görebiliyorsunuz. İstanbul'da birçok son 40 yılda birçok ilçe oldu. Yani köyler ilçeye dönüştü. Nasıl dönüştü? Sanayiyle beraber, göçle beraber buralarda önce beldeler oluştu. Sonra bunlar ilçelere dönüştü. Sonra da örneğin Esenyurt İstanbul'un en büyük ilçesi haline geldi. Çünkü köyden belde oldu. Beldeden sonra da İlçe oldu. İlçeden sonra da İstanbul'un en büyük kalabalık şehri oldu. Örneğin Beylikdüzü de keza öyle. Ben bu tarafla ilgili söylüyorum ama İstanbul'un bir Sultan Gazi, birkaç yeri, hele karşıda işte Ümraniye gibi bazı yerler, Sultanbeyli gibi yerleri de sayabilirim tabii ki şu an. Bunları gördükten sonra demek ki bir bakınız bu yeni ilçelerin etrafında komple sanayi var. Sanayi olmazsa zaten bu gelişimin, bu göçü olamaz. Yani nerede çalışacak vatandaşlar? Onun için ben her zaman istiyorum ki, söylüyorum ki sanayiyi takip edeceğiz. Büyük şehirlerin etrafını takip edeceğiz ama büyük şehir deyince her yerde bir büyük şehir var ama İstanbul, İstanbul, İstanbul. Buna dikkat etmek gerekiyor. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.